Evet, şu anda Erdemli'de eğitim heyecanı başladı. İlk öğretim bir, iki, üç, dört ve orta öğretim sekiz ve on ikinci sınıflar yüz yüze eğitime başladı diyebiliriz. Bugün itibariyle haftada iki gün sürecek olan eğitimde öğrenciler heyecanlı, veliler de heyecanlı. Tabii birçok velimiz sevinçli, öğrenciler okullarına kavuştu diye. Ama bazıları da tabii hastalık nedeniyle de tedirgin olabiliyorlar. Ne düşünüyorsunuz okula başladınız on sırada sıra?
Vallahi okula başladı, ne düşünüyoruz? Tereddütteyiz yani. Gidip gitsin mi gitmesinler mi çocuklarımız? Hasta mı olacaklar, bulaşacak mı hastalık? Böyle bir şey yani.
Sen ne düşünüyorsun?
Çok mutlu oluyorum okullar açıldığı için.
Çok virüslü.
Virüsten de çok korkuyorum.
Şu anda Erdemli'de bulunan e, İlköğretim Okulu'nun önündeyiz. Veliler öğrencilerle birlikte geldiler, ellerinden tuttular. Veliler kapıda bekliyorlar. Öncelikle içeride görevliler tarafından öğrenciler e, dezenfektan, maske, hijyen konusunda kontrollerini yaptıktan sonra teker teker içeri alıyorlar. Mesafe, hijyen ve temizlik konusunda çok dikkatli olunuyor.
Tamam mı? Burada bekle, okulun içinde.
Bugün itibariyle Erdemli'de yaklaşık on sekiz bin öğrenci eğitime başladı diyebiliriz. Haftada on altı saat eğitim görecekler ortalama ve tabi zaman ilerledikçe duruma göre bu süre uzatılacak. Evet, e, okullar açıldı, velilerimiz de öğrencilerle birlikte geldi.
Bastırdı.
Ne düşünüyorsunuz efendim?
Ya çok güzel aslında, bu şekilde olması lazım ama ya tabii pandemi süreciyle çocuklar çok geri kaldı. İnşallah tam güne geçeriz, inşallah devam eder. Okulumuzun uygulaması da çok güzel. İçeride gayet e, güvenli ve düzenli bir şekilde giriyor çocuklarımız, bakalım inşallah böyle devam eder.
Evet, veliler de ilk günkü gibi heyecanlılar. Ee, okulların e, sürmesini inşallah sürekli açılmasını istiyorlar. Hastalığın bir an önce de ülkemizden ve dünyadan giderek normal hayata dönmek istiyorlar.
Temizlik, e, temizliğe de dikkat edilmesini istiyoruz. Hijyene aynı zamanda okullarda.
Okullarda temizlik, hijyen, mesafe konularında tabii tedbirler alınıyor.
Alın, evet. Hı hı. Öyle.
Öğrenciler de inşallah bu tedbirlere uyarak e, hastalıktan uzak.
İnşallah. Tabii biz de elimizden geldiği kadarıyla e, öğrencilerimize anlatacağız tabii ki evde. Söyleyeceğiz. Uygulamaya gayret göstereceğiz. Hı hı.
Evet, veliler de e, hijyen, temizlik ve mesafe konusunda uygulamanın tam olarak e, yapılmasını ve sağlıklı bir şekilde eğitimin devam etmesini istiyorlar. Evet, ne düşünüyorsun okula başladın?
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah devamı gelir. Allah'ım inşallah bu hastalıktan da kurtulur. Tertemiz bir Türkiye'mize geri döneriz.
Atmamız gerekiyor. Nereye atacağız? Hangi çöpe? Hayır, çöp kutusuna değil.